Merhaba değerli izleyiciler, Yeni Dünya programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Suriye'yi tekrar çatışma ortamına sürükleyen yeni bir iç savaşı ele alacağız. Suriye'de 4 yılın ardından patlak veren iç savaş yeniden dünya gündeminde. Bu gelişme bölgedeki dengeleri nasıl etkiliyor? Esad rejimine muhalif grupların stratejileri neler? Suriye'deki yeni krizin perde arkasına birlikte bakalım. Suriye'de çatışmaların yoğunlaştığı 2018 sonlarında Heyet Tahrir el Şam yani HTŞ öncülüğünde Halep'in batı kırsalında düzenlenen saldırılar Suriye Milli Ordusu'nun Tel Rifat'taki Kürt güçlerine yönelik operasyonlarıyla eş zamanlı olarak ilerledi. Bu gelişmeler yalnızca Suriye'nin iç dengelerini değil, bölgesel ve küresel güçlerin stratejik pozisyonlarını da yeniden şekillendirebilecek bir süreci başlattı. Esad rejiminin geleceğiyle ilgili belirsizlik sürüyor. Olası bir rejim değişikliği bölgeyi ciddi bir dönüşümün eşiğine getirebilir. Bu noktada HTŞ ve stratejik hedeflerine bakmakta yarar var. Bir de onlara bakalım. HTŞ 2016 yılında El-Kaide'den ayrılarak bağımsız bir yapı haline geldi. Halep ve İdlib çevresinde faaliyet gösteren en güçlü gruplardan biri olarak dikkat çekiyor. Lideri Ebu Muhammed El-Culani, El-Kaide ile bağlarını kestiğini iddia etse de örgüt ABD tarafından hala terör yapısı olarak tanımlanıyor. Culani'nin başına 10 milyon dolarlık ödül konulmuş olması uluslararası toplumun bu yapıya yönelik yaklaşımını ortaya koyuyor. HTŞ'nin saldırılarına Feylak el-Şam, Ahrar el-Şam, Sukur el-Şam gibi örgütlerin yanı sıra yabancı savaşçılardan oluşan Türkistan Tugayı da katılıyor. Özellikle Çin, Orta Asya ve Avrupa'dan gelen savaşçıları barındıran Türkistan Tugayı, Suriye'deki çatışmaların uluslararası boyutunu açıkça ortaya koyuyor. Esad'ın düşüşü halinde olası senaryolara bir de bakalım. Suriye rejiminin çöküşü yalnızca ülke içinde değil, tüm bölge genelinde ciddi siyasi, askeri ve toplumsal sonuçlar doğurabilir. HTŞ'nin liderliğindeki bir Suriye, Taliban yönetimine benzer bir şeriat devleti haline gelebilir. Örgütün geçmişte azınlıklara yönelik baskıcı tutumu göz önüne alındığında, Kürtler, Hristiyanlar, Nusayriler ve Şii nüfus üzerinde ağır bir baskı kurulması muhtemeldir. Bu durum geniş çaplı göç dalgalarını tetikleyerek komşu ülkelerdeki mevcut mülteci krizlerini daha da derinleştirebilir. Esad rejiminin düşmesi mezhepsel ve etnik nefretin artmasıyla birlikte yeni bir mülteci krizini kaçınılmaz hale getirebilir. Özellikle azınlık gruplarının Lübnan, Türkiye ve Avrupa'ya yönelmesi beklenirken bu durum uluslararası toplum için yeni bir sınav anlamına gelecektir.
Suriye'nin kuzeydoğusunda ABD'nin koruması altında bulunan Kürt bölgeleri nispeten güvende kalabilir ancak Fırat'ın batısındaki Menbiç, Tel Rıfat ve Halep gibi bölgeler HTŞ ve SMO gibi grupların kontrolüne geçebilir. Bu durum Kürt güçlerinin bölgedeki etkisinin önemli ölçüde zayıflamasına neden olabilir. Rejim boşluğundan yararlanan IŞİD, Suriye'nin doğusunda yeniden örgütlenebilir. Bu durum hem Suriye hem de komşu Irak için ciddi bir tehdit anlamına gelir. Özellikle Deiriyoz bölgesinde IŞİD'in etkinliğini arttırması Suriye'nin doğusunda yeni çatışma alanları yaratabilir. Bölgesel ve küresel aktörler üzerinde de elbet etkileri olacaktır. Özellikle Türkiye, Rusya, İran, İsrail ve ABD ülkeleri üzerinde bu etkilere bakabiliriz. Türkiye'nin Esad sonrası dönemde Suriye'deki nüfuzunu arttırması bekleniyor. Mülteci krizinin hafiflemesi ve Kürt güçlerinin etkisiz hale getirilmesi Türkiye için stratejik avantajlar sağlayabilir. Esad rejiminin çökmesi Rusya'nın Suriye'deki etkisini kaybetmesine neden olabilir. Yani bu noktada aslında Esad rejiminin çökmesi direkt olarak Rusya'yı da etkiliyor. Tarsus deniz üssü gibi stratejik noktaların elden çıkması Moskova için ciddi bir yenilgi anlamına gelecektir. Esad rejiminin düşmesi İran'ın bölgedeki Şii eksenini ciddi şekilde zayıflatabilir. Bu durum İran'ın Lübnan'daki Hizbullah'a verdiği desteğin de kesilmesine yol açabilir. Bunun akabinde İran'ın bölgedeki etkisinin azalması İsrail için stratejik bir kazanç anlamına gelir ancak HTŞ gibi radikal grupların güçlenmesi İsrail için uzun vadeli tehditler doğurabilir. Esad rejiminin çöküşü ABD'nin İran ve Rusya karşısındaki bölgedeki üstünlüğünü artırabilir ancak Suriye'nin istikrarsız kalması ABD'nin bölgedeki çıkarlarını tehdit edebilir. Aynı zamanda Lübnan ve Irak'a yansımaları da elbet olacaktır. Suriye'deki istikrarsızlık Lübnan'da dini ve siyasi gerilimleri tırmandırabilir. Özellikle Hizbullah'ın zayıflaması Lübnan içinde yeni çatışma dinamiklerini yaratabilir. Öte yandan Suriye'de IŞİD'in yeniden güçlenmesi Irak'ta terör tehdidini artırabilir ve yeni bir iç savaş riskini doğurabilir. Suriye bu durumda belirsiz bir gelecekle karşı karşıya. Esad rejiminin olası çöküşü Suriye'nin yalnızca iç dinamiklerini değil, tüm bölgenin istikrarını etkileyebilecek bir kriz dalgasını beraberinde getirebilir. Tüm bu senaryolar uluslararası toplumun Suriye'deki gelişmelere daha geniş bir perspektiften yaklaşması gerektiğini ortaya koyuyor. Ancak mevcut koşullar Suriye'nin uzun vadede daha da derinleşen bir kaos ortamına sürükleneceğini göstermekte. Bu durum hem bölgesel hem de küresel aktörlerin çözüm üretme kabiliyetini sınayacak kritik bir dönem anlamına geliyor.
Orta Doğu ve dünyadaki tüm gelişmeleri yakından takip etmeye ve yeni dünya düzenine dair analizler yapmaya devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.